Yeter ulan yeter! Yeter!
Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Futbolcast videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu tabii ki de Süper Lig. Yani Futbolcast konumuz Süper Lig. İkinci haftayı geride bıraktık ve tabii ki de hakem faciaları durdurak bilmiyor efendim. Yani niye hakem faciaları diyorum? Şimdi buradan malum ben Galatasaraylı olduğum için biraz Galatasaray aleyhine çalınan faulleri sert eleştireceğimi düşünenler olacaktır. Bunda hepiniz haklı olabilirsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum. Önce bir maçı anlatayım. Ondan sonra hakemle konuştuktan sonra Beşiktaş maçını da konuşacağım. Ondan sonrası ise biliyorsunuz ki bugün de Fenerbahçe maçı var ve Fenerbahçe maçında biliyorsunuz ki ben rölantiye oynayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu hafta Avrupa maçları var. Avrupa maçları olduğundan dolayı da net bir şekilde söyleyebilirim ki yani ne olur ne olmaz o konuyu söyleyeceğim ve tabii ki de uzun zamandır mesela Cuma günü bir video çekmiştim. Ülke puanı ile ilgili bir video çekmiştim. Onun dışında TT videosu çekmiştim ve Maribor maçındaki o skandalı çekmiştim tabii ki. Ama tabii ki de ülke puanı meselesini anlatmadım çünkü malum Maribor maçındaki o talihsiz skandal olaydan dolayı maalesef tabii ben de sinirli ve öfkeli olduğum için ülke puanı hakkında konuşmak istememiştim. Çünkü mutsuzdum yani Maribor maçındaki yaşanan olaylardan dolayı Fenerbahçe Maribor maçındaki mutsuzluğumun sebebi coğrafya kader. Yani daha doğrusu coğrafya keder. Bundan dolayı da ben biraz üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Çünkü haklı olduğumuz halde haksız gösterildik. Ve siyasi ve tabii ki de ülke çapındaki olaylarda maalesef bizim aleyhimize işlenen olaylar oluyor tabii ki de. Bu yüzden ne yazık ki ülke puanı hakkında bir video çekmiştim ve o videoyu sildim ve konuşmak istememiştim. Bugün onu da konuşacağım. Ama ondan önce Süper Lig'i konuşmak istiyorum. Süper Lig'i biliyorsunuzdur. İkinci haftasındayız ve Türkiye'nin bu senenin ilk derbisi, yani Türkiye Ligimizin bu sezonki ilk derbisi olan Galatasaray-Trabzon maçı. Şimdi hakem skandalını konuşacağım ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Ben taraf tutmuyorum. Net Galatasaraylıyım ama bu olaylarla ilgili ben taraf tutmuyorum. Net bir şekilde söyleyeceğim. Yani ciddi bir hakem skandalı var.
Maçı anlattıktan sonra da net bir şekilde açıklarım zaten niye hakem skandalı olduğunu. Maç nasıldı diye sorarsanız Galatasaray tabii ki de rotasyon oynamayı düşündü ama maalesef de malum kadro yetersizliği mi dersiniz, bazı yeni oyuncuların hazırlığı olmadığından dolayı mı dersiniz bilemem. O yüzden tamam, Trabzon gibi güçlü bir rakip de var ama Trabzon benim gözümde yeni bir hoca, yeni bir Trabzon kulübünün başkanı var. Yani o yüzden yeni bir yapılandırma var Trabzon'da. O yüzden Trabzon hakkında ne konuşuyorsam çok erken olur. Çünkü Bjelica gibi bir teknik direktör var. Eyvallah. Yeni bir kulüp başkanı var. O yüzden yani çok kötü kadro kurdu, yok bilmem ne kurdu diyemem. Ve finansal açıdan da herkes bir sezon şampiyon olup diğer sezonda bir facia bir sezon yaşarsa tabii ki de herkes der ki malum finansal bir sıkıntı olduğunu düşünür. Tabii ki de öyle bir durum var Trabzon'da. Ondan dolayı kadro kalitesi şu an Galatasaray için uygun değil. Yani Galatasaray rakip bile olamayacak bir takım hale geldi Trabzonspor. O yüzden Galatasaray 2-0 yenmesi normal. Bu son derece normal bir durum. Ama maçı 2-0'dan fazla kazanabilir miydik? Yani 3-0, 4-0 gidebilir miydi? Gidebilirdi ama tabii ki de Trabzon'un kurduğu kadro çok yabancı bir kadro. Gerçekten de çok yabancı bir kadro. Öncelikle şunu söyleyeyim. İyi bir oyun vardı. Hiçbir sıkıntı yoktu. Ama tabii ki de iyi oyuna rağmen hem Galatasaray'ın hem de Trabzon'un mücadele etme şekline rağmen maalesef hakem konuşuyoruz. Niye? Çünkü hem Trabzon'un aleyhine kararlar var hem Galatasaray'ın aleyhine kararlar var. Şimdi Galatasaray'ın aleyhine olan kararları söyleyeyim. Sacha Boey'in, daha doğrusu Trezeguet'in Sacha Boey'e penaltı olan bölgede dirsek atıldı. Ki yani bu dirsek faul değil falan diyebilirsiniz ama yani temasta, yani dirsek temasında adamın yüzündeki o yani yumruk yediğinde şöyle olursun ya, hemen şurası belirgin olur. Sacha Boey'in o pozisyonda o belirginlik var ve yani apaçık bir dirsek yemiş ama hafif bir dirsek yemiş. Yani sarı kartla tamamlanabilirdi. Penaltı olabilirdi. Hakem orada bile olmadı.
Tamam, görmeyebilir. Orta hakem görmeyebilir. VAR niye bunu göremiyor amına koyayım? İşte ben bu konuda biraz yani ayda demeye başladım. Ondan sonra Kourbelis'in ikinci sarı karttan atılmama mevzusu var. Torreira'ya faul yapılıyor. Bana göre ikinci sarı karttan atılması gerekiyor. Sergio Oliveira itiraz etti diye sarı kart yiyor. Kourbelis ikinci sarı karttan atılmıyor. Hadi buna da eyvallah. Ama Sacha Boey'nin Trezeguet'i sakatlayacak olan kaburga bölgesine dirsek atması, dedim ki tamam, Sacha Boey bu kırmızı kartı hak ediyordu. Bu faulü hak ediyordu. Hakem oralı bile olmadı. Yani güzel bir futbol oynanmış. Mücadelede bir futbol oynanmış. Ama sonuç hakem konuşuyoruz. Yani gerçekten yani geçen senenin aynısını yaşıyoruz.
Yeter lan yeter! Yeter!
Yani şimdi algılar yapmaya başlandı. Gerçekten algılar yapmaya başlandı. Hele ki Beşiktaş Pendik maçı, tamam, penaltı doğru. O konuda itirazım yok. Ve Pendik'te ikinci yarı çok iyi oynadı. Beşiktaş da bu fırsatları kaçırdı. Beşiktaş kötü bir futbol oynamış olabilir. Bu da amenna. Ama iptal edilen gol bildiğin gol abi. Yani neden diye soracaksınız. Neden gol diyorsun da? Bu gol değil kardeşim diyebilirsin. Abi bana topun çıktığını gösteren bir kamera kaydı yok. Abi açılara bakıyorum, şey diyorum. Lan bu top dışarı çıkmamış ki anasını satayım diyorum. Ki böyle bir açı da yok. Yani bir tane açı gösteriyorlar. Sanki top dışarı çıkmamış gibi. Ya topun dışarı çıktığını söylüyorsunuz. Topun dışarı çıktığına dair bir görsel yok. TFF bu konuda bir açıklama yapmıyor. Yani o kadar iğrenç bir durum var ki ya gerçekten. Hakem skandalı her şeyin önüne geçti. Her şeyin önüne geçti. Yani Dursun Özbek de konuştu. Hakem skandallarını anlatıyorlardı. Mertens'in çorabı yırtıldı. Sacha Boey'e dirsek atıldı. Kourbelis'in ikinci sarı kartı gelmedi falan. Yani Galatasaray lehine konuşuyor ama Galatasaray lehine olan faulü konuşmadı. Yani kusura bakmayın da yani ben de tamam bizim hakkımızı savunun amenna ama bizim hakkımızı savunurken rakibi gömmeyeceksin. Rakibe de şey yapıldı. Yani ciddi söylüyorum yani. Bu tarz açıklamalar, bak böyle tarz olaylar yaşanmış bile bu tarz açıklamayı yaparsan adamlar sana sen şike yapıyorsun birader derler. Derler.
Ki zaten Beşiktaş'ın, yani gerçekten net konuşayım, Ahmet Nur Çebi ve Şenol Güneş'in yaptığı o skandal açıklamaları ve tabii ki de TFF'nin Mehmet Büyükekşi, TFF Başkanı şu an, Mehmet Büyükekşi'ye destek vermemesi zaten malum puan pazarlığı konusunda çakallık yapıyorlardı Beşiktaş yönetimi ve tabii ki de Beşiktaş Teknik Direktörü Şenol Güneş de bunu yaptı. Puan pazarlığı çakallığı, Hatay Antep açıklama skandalı. Yani zaten Büyükekşi de diyor ki siz bu yaptıklarının bedelini ödeyeceksiniz kıvamında. Sen o golü iptal ediyorsun gibi geliyor. Bir de o öyle bir gol iptal edildi ki bana göre gol. Yani haklı bir gol. Ama nedense o golün neden iptal olduğunu, top dışarı çıkmış diyorlar ya, topun dışarı çıktığına dair bir görsel yok. Bir görsel yok. Bakıyoruz tribüne bak, yani tribün çekim. Yok efendim şey çekimine bakıyorlar. Ya top dışarı çıkmamış kardeşim diyorlar. Bakıyoruz, VAR'ın verdiği kayıtlara bakıyoruz. Topun dışarı çıkmadığına dair görsel var. Neyden kaynaklı bu karar? Ben gerçekten iptal kararı ben halen anlamış değilim. Beşiktaş maçı için konuştum. Şu an Trabzon Galatasaray için de konuşsam gene aynı şey. Çünkü hakem skandalları daha ikinci haftadan başladı. İkinci haftadan başladı. Geçen haftaya geri döndüğümüzde Galatasaray Kayseri maçında Barış Alper'in kırmızı kart olması gerekiyor. Bu son derece normal bir durum. Fenerbahçe maçı da aynı kesat. Fenerbahçe'nin penaltısı verilmedi mesela. Yani neden yani? Neden yani bir hakem tamam 2 haftada bir hata yapabilirsiniz. 3 haftada bir hata yapabilirsiniz. Daha lig yani bismillah yeni başlamış. Kusura bakmayın da hakem skandalları niye? Ya geçen sene biz bunların ceremesini çekmedik mi? Ulan Galatasaray Alanya maçında Galatasaray'ı katlettiler. Ali Palabıyık Galatasaray Rize'den dolayı, bak Galatasaray Rize maçı, ondan önceki maçlardan bahsediyorum. Galatasaray'ı şikeci yaptılar. Galatasaray Alanya maçında Alanyalı futbolcu net bir şekilde bana göre aldatmaya yönelik sarı kartla faul falan değildi Sacha Boey pozisyonu. Kırmızı kartla cezalandırıldı. Bir bana göre faul ve kırmızı kart bile değil. Orada bizi katletmişler. Ondan sonra Fenerbahçe Adana Demir maçında o aynı hakem, Galatasaray Alanya maçındaki o aynı hakem Fenerbahçe'yi katlediyor. Galatasaray'la barışın diye. Yani böyle saçma sapan, kusura bakmayın, hakem skandalı görmekten ben yoruldum. Ya Türk futbolunun gelişmesini istiyorum.
Galatasaray ne güzel transferler yapıyor. Fenerbahçe ne güzel transferler yapıyor. Beşiktaş tamam. Yönetimini beğenmiyorum. Teknik direktörünü de beğenmiyorum. Çünkü skandal açıklamaları var. Ama adamlar da Galatasaray Fenerbahçe çıta açmış. Biz de bu çıtanın içinde olalım diye adamlar borç batağına giriyorlar. Ama hakem skandalıyla uğraşıyoruz. Siz ciddi misiniz gerçekten yani? Gerçekten siz ciddi misiniz? Adamların verdikleri bak. Kulüplerin verdikleri milyon eurolara yazık arkadaşlar. Milyon eurolara yazık. Yani birini anlatsam, herhangi bir Avrupa'yı bir insana anlatsam, Hollandalı, elin Hollandalısını anlatsam, elin Almanını anlatsam adamlar bizimle taşak geçerler amına koyayım. Adamların bizimle daşak geçme fırsatını siz niye veriyorsunuz? Gerçekten bunu sormak istiyorum. Yani ikinci hafta tamam, skor konusunda tamam. Beşiktaş Pendik maçına baktığımızda Beşiktaş Pendik maçında Beşiktaş kötüydü. Kabul. Kabul abi. Burada kabul. Penaltı doğru karar mesela. Beşiktaş'ın penaltı golünü iptal ediyorsun. Pendik'in penaltısında penaltıyı kullanıyorlar ya. Herkes hurra diye içeri girmiş. Penaltı tekrarı yok. Bu nedir abi yani? Ben gerçekten merak ediyorum. Yani Beşiktaş aleyhine iki defa olmuş. Saçma sapan olaylar yaşanmış. Hem Beşiktaş için hem Galatasaray için hem Trabzon için. Bu akşam Fener maçında hadi bir skandal olup olmayacak mı bilmiyorum. Ben onun korkusuyla yaşıyorum. Ve diyorum ki eyvahlar olsun gene TFF ve MHK gerçekten yani Türkiye Futbol Federasyonu yani Merkez Hakem Kurulu gerçekten de saçma sapan skandal olaylara gene imza atacaklar. Geçen sene olduğu gibi. Mete Kalkavan, Ali Palabıyık, şimdi Atilla Karaoğlan. Ya buyur buradan yak. Ya hep Halil Umut Meler mi kurtaracak arkadaş? Hep Halil Umut Meler mi kurtaracak? Halil Umut Meler bile bak 90 dakika bir de uzatmaları da dahil edersek 100, 110 belki 120 dakika futbol oynanmaya çalışılıyor. Bir tane pozisyonda hata yaptı Galatasaray Kayseri maçında, o da Barış Alper. Barış Alper'in kırmızı kartı verilmedi mesela. Sadece bir hata oldu.